Edpuzzle'da öğretmen yönetim paneline bakalım şimdi. Yukarıda My Classes'a tıklıyorum. Üst tarafta eğer son tarihli bir ödev vermişsem Due Assignment altında görüyorum. Herhangi bir de bitiş tarihi ver, olmadan bir çalışma yapmışsam, yani ödev son bitiş tarihi olmayan, onları da No Due Time'ın altında görüyor olacağım. Students'da genel benim sınıfımla ilgili işte kodumun olduğu, öğrenci listelerimin olduğu genel yönetim alanı. Due Assignment, ben daha önceden verdiğim bir ödevi tıklıyorum ve o ödevde hangi öğrenciler onunla nasıl iletişime geçmişler yönetim panelinden görüyorum gördüğünüz gibi. Yönetim panelinde izlemiş mi öğrenci, en son ne zaman izlemiş, açmış mı, bununla ilgili işlemleri istersen başa alabiliyordum ve hiç atanmamış şekilde yapabiliyordum. Benim baktığımda teacher that's me şeklinde benim bilgim de burada gözüküyor. Eğer ben burada Share Assignment'ı tıklarsam benim oluşturduğum videoları öğrenci buraya girmeden de ben ona bu linkini paylaşarak copy link ile doğrudan buraya eriştirtebilirim. Gömülü kodda da kendi sitemin içine H T M L kodu olarak alıyor olabilirim. Go Live dediğim zaman da benim e, atandığım videoyu istersem bütün sınıflarımda aynı anda kullanabilirim. Yani ben bunu projektörden ekranıma paylaştırırım. Öğrencilerin Edpuzzle'ı açmalarını söylerim ve onlara sınıfımı söylerim. E, web iki sıfır sınıfına girmelerini siz hangi sınıftaysa o sınıfı söylersiniz. Ve canlı ödevlendirmenin onların kendi ekranında başlayacağını söylerim. Ve otomatikman Go Live dediğim zaman canlı olarak bakın oradaki öğrenciler koda, bu sınıfa dahil olan, class koda dahil olan öğrenciler canlı olarak beraber çalışmayı yapmaya başlarlar.